Hocam, astigmatla ilgili sorularımız var. Doğru yanlış şeklinde cevap istiyoruz.
Hazırız, başlayalım.
Astigmat sadece uzağa bulanık gösterir.
Ya astigmat aslında kötü bir kırma kusuru. Her uzak, orta, yakın tüm mesafeleri bozuyor. Yanlış bu.
Astigmat korneanın eğriliğinden kaynaklanabilir.
Genelde doğru, evet.
Astigmat miyop ya da hipermetropla birlikte olabilir.
Evet, kişinin hem hipermetropu hem astigmatı olabilir örneğin.
Astigmatın genetik yatkınlıkla ilgisi yoktur.
Yani tüm kırma kusurlarının bir miktar var aslında. Anne babasında numarası olanlarda daha sık görüyoruz. Yanlış.
Astigmat baş ağrısı yapabilir.
Astigmat baş ağrısı yapabilir. Özellikle ekran başında çalışanlarda küçücük bir astigmatları varsa bile saatler boyunca süre geçirince ağrı yapabiliyor. Baş boyun ağrısına sebep olabiliyor.
Astigmat çocuklarda öğrenme güçlüğüne neden olabilir.
E tabi görmeleri bozuk oluyor çocukların her mesafede. Bu öğrenmelerini sekteye uğratabilir, doğru.
Astigmatta tek seçenek gözlüktür.
E bu yanlış. Astigmatı da düzelten kontak lensler var. Tabi bunun bir sınırı var. Bir de ameliyat yöntemleri de var tabii ki astigmatı düzelten. Özellikle lazerler rahatlıkla düzeltebiliyor.
Astigmat her yaşta ortaya çıkabilir.
Evet, doğru.